Güzel mi lan suyun tadı? Aa, iç hadi iç. <laughs> Sonra bana su su deme. <laughs> İç hadi iç, kıymetimi bil. <laughs> Ne oluyor?
Gel lan. Ben seni boğmaz mıyım lan şimdi? Bana bırak. Ulan alayınızı gebertsem hırsımı alamam lan.
Celil, hırsını alamadın galiba.
Doktor, doktor dur. Bana bırak.
El buyur kordon. Ha, azgın boğalar gibisin ha. <laughs> Bak. Abi, baba kordon. Nazar değmesin ya. Kordon baba azgın boğa gibisin ha.
Gel lan sen de buraya. Kalk lan.
Oo, bu enerji ne Celil abi?
Ulan var ya. Ulan. Ulan keyfime değmeyin lan. Ulan baba olacağımı öğrendim ya. Bir sürü de çakal çıkıyor karşıma lan. Eceli gelen bana tosluyor arkadaş.
Doktor çabuk ol, yarası var.
Allah'a çok şükür. Siz Sungurlarsınız.
Doğrudur Üsteğmen'im. Ben Üsteğmen Serdar Mert.
Pilot Üsteğmen Mert Ceyhun. Bölge komutanıyla giderken motor arızasından düştük.
General nerede Üsteğmen'im?
Sizlerle buluşmaya gelirken bir kadının komuta ettiği terörist grubunun saldırısına uğradık.
Naza yılanı bulmuş bunları Celil.